Hepiniz Mr. Fun kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lumi'yi 1000 kupa yapacağız. Bu bölüm bölüm bir seri olacak. Tüm maçları izletmeyeceğim. Videodaki ilk maçımızı izleteceğim. Onun haricinde de hani maçların belirli kısımlarını size göstereceğim. Ben aslında videodan önce de birkaç maç yaptım. Video çekiyordum ama yanlışlıkla videoyu kapattım. İki maç yaptım. Diğerini de 5. bitirdim. Video kapanınca hani bulamayınca videoya bakarken öldüm. O zaman ilk maçımıza geçelim hızlıca. Bakalım kimler var. Zaten 100 mü 200 mü kupaya kadar bot oluyor. 200'de hafif iyi oynayan botlar oluyor. Onun haricinde zaten biliyorsunuz 100 kupaya kadar çok botlar oynuyor. Ya yükü alacaktım. O tarafta kaldı. Şu Dynamite'ın yanına hızlıca gidelim. Şöyle. Hop. Ultiyi kullanalım. Aa, öldüm arkadaşlar. Ya bot vardı da ben botu öldüm. O zaman ikinci maçımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci maça geldik. Ama yine de hani ben nasıl desem hani bu ikinci maç olduğu için hepsini izletmeyeceğim. Sadece bazı karakterleri yendiğim zamanı izleteceğim. Şimdi devam edelim. Şöyle. Yine de ikinci maçı da hani birincilikle bitirmeye çalışacağım. Ama uzun bir seri olmasın ve sıkılmayın diye durdurayım. Yüklerin hepsi benimdir. Tabii ki yüklerimizi unutmayalım. Ve hesaplaşmaya geldik arkadaşlar. Hank var. İşte böyle yapılır. İkinci maçı da birincilikle tamamladık arkadaşlar. Ve üçüncü maçtayız. Tik ve tak. Tiki de yendim. İşte yük diye ben bunlara derim. Böyle bana bulaşıyor. Ultim boşa gitti. Olsun. Bu arada arkadaşlar haberiniz olsun. Her bölümde 100 kupa kasacağız. Yani böylece toplam 10 bölüm falan oluyor. Tabi bazı bölümlerde çok zorlanmazsak 10 bölüm olacak. Genelde bölümler 10-20 dakika falan yapacağım. Şimdi hesaplaşma.
<laughs> Yine kazandık. Ya da yani bölümlerde eğer hızlı ilerlersem daha fazla kupada kazanabilirim. Ya da yani bir bölümde 200 falan da yapabilirim. O zaman devam edelim. Ah be. Ya niye böyle oldu ya? İyi gidiyordum ne güzel. Önceliğimiz yüktür. O yüzden hızlıca bayağı bir yük alalım. <laughs> En azından kupa aldık, yanından bakalım. Bize bir harita değişikliği lazım. O yüzden savaş topuna girdim. Evet arkadaşlar, şimdi savaş topuna girdim. Melodi orada duruyor. Neyse, umarım kazanırız. Savaş topunda devam edeceğim şimdi. <clears throat> Nasıl oynarım bilmiyorum. Savaş topunda da ilk maçımız. Onu da biz izleyin derken gol attık. Çok hızlı bir gol geldi. Şimdi şöyle hızlıca ben atacağım bu sefer golü. Ve bu maçı hızlıca bitireceğiz. Ya bu nedir ya? Şansıma bak be. Ne güzel trick shot atacaktım. Ve maçımızı kazandık. Evet, kupamızı da aldık. Arkadaşlar, maç sonrası verdi. Bir kere tıkladım. Ender'den efsanevi uçtu. Hadi. Hadi. Eş kostümü. Ben bu kostümü beğeniyordum. Bir de eşin fırın kostümü vardı. Onu da beğeniyordum. Bir de bende maceracı eş var. O da benim en sevdiğim. Kendim aldım zaten. İyi oldu kostüm çıkması. Hani efsane çıkmasına çok şaşırdım ya. Bir anda arkadaşlar öyle efsane bir çıktı. Bir de simge. Vay be. Şaşırdım. Arkadaşlar, bu arada en son attığım shorts videosu, yani şu an en sonuncu o. Hangisini seçeyim deyip Golden Cheese ve Pure White Lily'yi karşılaştırmıştım. Ona 1000 izlenme gelmiş. 1090'da en son baktığımda. Ve İngiltere'den falan yorumlar vardı. Teşekkür ederim arkadaşlar bayağı ilgi gösterdiğiniz için. Cookie Run'da hani az izlenmiyor.
Ben gol attım <clears throat> ve maç bitti. Evet arkadaşlar, böylece 110 kupa, pardon 115 kupa yaparak videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Şuradan star hediyesi de açalım. Gizemli. Ah be. Rast videonun sonunda açınca gizemli çıktı. Videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Birinci bölümde Penny 115'e kadar 115 kupa yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.